Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Aylin Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz Cengiz Bey.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Sizi tanırken tabii diyetisyen olma kimliği nasıl edindiniz onu da bir paylaşalım.
Ben Aylin Selçuk Kılcı, 23 yaşındayım. Ankara Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunuyum.
Hı hı.
Henüz geçen sene mezun oldum.
Hı hı.
Mezun olduktan bir ay sonra da kendi kliniğimi Mersin Tarsus'ta açtım. Yaklaşık da 10 aydır faaliyetteyiz.
Faaliyettesiniz, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
O zaman bir diyetisyen kimdir, neler yapar, neler yapmalı onu da açıklayalım.
Gebelikte beslenme, laktasyonda beslenme, yetişkinlerde beslenme, tıbbi beslenme tedavisi, çocuklarda beslenme, obezite, kilo alma, kilo verme gibi birçok altta birimi bulunan bir meslekteyiz aslında.
Hı hı, hı hı. Herhangi bir yaş grubu sıkıntısı yok. Diyetisyenle kaç yaş itibariyle tanışabiliriz?
Aslında çocuk yaşlarda başladığımız zaman çocuklara bu beslenme alışkanlığını küçük yaşlardan başlattığımızda çok daha güzel ileriye dönük sonuçlar alabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Alıyoruz.
Evet.
Daha sonrasında karşılaşacağı birçok sorunu da egale etmiş oluyoruz.
Evet, aynen o şekilde.
Hı hı. Peki nasıl programlar uyguluyorsunuz? Kişiye özgü mü oluyor diyet programları yoksa herkese uygun bir diyet, bir formül söylenebilir mi?
Vücudu tanıyoruz ilk başta. Vücuttaki yağ oranı nedir, kas oranı nedir ya da vitamin mineral dengesi ne durumdadır? Bunlara bakıyoruz. Daha sonra kan değerlerine bakıyoruz. Bizim için en önemli olan şey kan değeri.
Hı hı.
Eğer kolesterol yüksekliği varsa farklı bir programla tıbbi beslenme tedavisi uygulanır ya da diyabetik bir vaka farklı. Yani işin özeti beslenme, herkesin yani tüm bireylerin birbirinden farklı bir şekilde oluşturduğumuz programlarla devam ediyoruz.
Etmek. Buradan katkı sağladığınız için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun Aylin Hanım.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.